Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte o yirmi abone geldi. Hepinize bravo diyorum. Abi bak bakıyorum. Tamam mı? Bak ChatGPT ile sohbet ediyorum abi. Bakıyorum yirmi abone olmuşuz. Telaşlanıyorum. Sonra atıyorum işte. Bu arada düşük kalite için veya düşük şey için özür dilerim. <laughs> S B T iki doksan kullanıyorum çünkü. Burada düz rahat bir koltuk var. Şuradaki pembeliği önemsemeyin. Şurada da biraz kirli. Şu kolu da kırık. Eksi beş bin T L. Şurası normal düz masa. Şu ışık bayağı iyi duruyor bu arada. Bak. Görüyor musun? <laughs> İşte öyle. Bu da normal parfümler var. Şu zaten suluk, bunu boş verin. Şu parfüm var ya, aşırı iyi ya. Arkam nasıl? Bak burada normal düz defter var. Düz. Burada tablet kılıfı var. Şöyle. Evet, bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Anladın mı? Bu kadar.